Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video fikriyle karşınıza geldim arkadaşlar. Bu video fikri için <laughs> K R Edis'e teşekkür ederim. Geçen videoda da Just X'in, Just X isimli arkadaşımızın video fikriydi ve ben o anın dalgınlığıyla K R Edis dedim. Bu sefer gerçek fikri arkadaşlar. Bugün onun da dediği yorumlarda yazdığı gibi bakalım. Abi arkadaşlık listene gir. İlk on birdeki arkadaşlarından bir tane oyuncu al, sende olanlar demiş. Bakalım bende kimler kimler var. Yani çok değişik. Buradan kim alacağım? Buradan özellikle dikkat etmem gerekiyor oyuncuları. Şöyle bakıyorum. Bende olan oyuncular, bende olan oyuncular. Buradan alırsam ee, bir tane Epic sil demiş bu arada. Sileceğiz. İlk defa Epic silmeli oynayacağım. Buradan ee, Batista'yı alacağım. Şöyle bakalım. Aslında Xabi Alonso'yu alabilirim çünkü Dosta Vieira yoktur bence. Bence Xabi Alonso'yu alayım. Xabi Alonso'yu aldım buradan. Tamam mı? Şunları bir yerde not etmem gerekiyordu aslında. Bir saniye hemen geliyorum. Evet, size göre bir saniye sürmüş olabilir ama bana göre beş dakika falan sürdü kağıt kalem bulmam. Bir de bir üniversiteye gidiyorum. Şimdi bakalım, birinci kadrodan Alonso'yu almıştık dostlar. Alonso Dos yazdık. Buradan kimi alabiliriz? Ben göbekli oynuyorum. Stoper kısmına bakıyorum. Ee, buradan forvet olaraktan bence bizim en çok işimize yarayacak olan e, bence Seedorf kimse de yoktur diye düşünüyorum hemen hemen. Ben buradan riski almayıp Kante'yi almak istiyorum. Orta sahamı tamamlamak istiyorum. Stoper her türlü tamamlanır. Zaten stoperler benzer bence. Buradan Kante'yi aldım. A G S isimli arkadaşımıza bakıyorum. Buradan kimi alabiliriz ya? Burada, ah, Maldini, Maldini. Tamam, buradan Maldini direkt çektim. Maldini'nin bu kartı bende var. Maldini. Şöyle baktım. Alinho. Hemen ona da bakalım. Nasıl varmış? Şöyle baktım. Buradan kim alabilirim aslında? Buradan buradan bende olan, bu bende olan. Szoboszlai'yi alacağım buradan. Sobo. Szoboszlai'yi aldım buradan. Hemen aşağı iniyorum. Aslında buraları bir tık hızlı geçebilirim arkadaşlar. Ben sizi çok bekletmeyeyim bu konuda. Hemen ben kadroya bakıp geliyorum arkadaşlar. Yoksa video süresi çok uzun olacak. Alinio'ya da bakalım. Şöyle baktık. Hmm. Bakıyorum buradan bende olan, aslında bende olan bir oyuncu Bastoni, Bastoni. Bastoni'yi alalım. Bastoni aldık arkadaşlar. Dediğim gibi ben hemen hızlı bir şekilde bitirip karşınıza geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde aldım. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz arkadaşlardan birer tane oyuncu aldım. Hemen bir kadroya geçelim. on tane mi yapıyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. on tane bir kişiden daha bir oyuncu alacağız. Bakalım bende de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on olmuş arkadaşlar. Efe The Legend.
Ondan kime alsak diyelim. Ondan da baktım şöyle aslında işimize yarayacak bende olan oyuncu, bende olan oyuncusu da yok pek. Bakıyorum şöyle. Hmm, Torres'i alayım bence. Torres iyidir. Torres iş yapar. Torres'i de aldık arkadaşlar. Buradan ben hemen bir kadroyu kurup geliyorum. Bu arada bu arkadaşlara da teşekkür ederim. Kadrolarından birer tane oyuncu aldık. Fikir için de gerçekten teşekkür ederim. Ayrıca fikir gerçekten güzel video fikri. Hemen bir kadromuzu kuralım. Evet arkadaşlar, kadromuzun son hali bu şekilde oldu. Bence güzel oldu kadro. Fena olmadı aslında. Hemen bireysel talimatları verelim. Kontra hedef Torres. Ee, hemen derin çizgi Xabi Alonso. İki stoperime de defans vereceğim. Ben bu şekilde oynatıyorum. Sezonda da klasmanda da bu şekilde oynatıyorum. Defansif. Şöyle baktık. Ee, şöyle değiştirelim. Aslında bireysel talimatlarda şöyle vereceğim. Ve keşke menajeri de söyleseydi. Acaba menajeri söylemediği için menajeri ben seçeceğim. Menajeri ben seçeceğim. Evet. E, menajeri değiştir. Şuradan. Şuradan Robert Martinez. Aldık ve takım oyun tarzı dedik. Uzun topla kontra. Hemen maçımıza geçelim arkadaşlar. Klasmanda da millet daha iki bin lira falan kasmış ya, ben daha birinci klasmana çıkamadım. Çıkamadım değil, çıkmadım aslında. Hemen girelim maçımıza. Bakalım. İnşallah bir etki yapabiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Çünkü gerçekten hani sağlam oyuncular aldığımızı düşünüyorum. Bir takımda çok fazla güzel oyuncu vardı. Oradan seçmekte zorlandım. Thuram'ı zaten oradan çektim direkt. Hemen bakalım rakibimiz de bulsun arkadaşlar. Bu arada siz kaçıncı klasmandasınız? Nasıl gidiyor klasman işi? Oyun düzeldi mi? Ben hala çok oynamıyorum o kadar. Bir iki maç atıyorum girip. Yani akıyordu oynadığım zaman. Bilmiyorum şu an oyun nasıl. Şu an göreceğiz oyunu. Rakibi de bulsa çok güzel olur. Ben gene buradan bir videoyu keseyim arkadaşlar. Rakibimizi bulunca tekrardan kayda döneyim. Arkadaşlar şakası söylüyorum, on dakikadır bekliyorum. Tezer isimli bir Türk arkadaşımız geldi. on dakikadır bekliyorum. Hani bayağı herhalde Konami dedi ki ya bir bulayım bir anti manti bulayım. Bak Szoboszlai direkt aşağı bakıyor. Oynatacağız mecbur çünkü onunla çıkacağız. Adron falan da full bakıyor Allah'ım ya. Neyse sıkıntı yok. Arkadaşımızın kadrosu böyle beşli gelmiş bize karşı. Yapacak bir şey yok. Hemen maça geçelim. Umarım kasmadan olmaz. Var var gol gol pasın maç olur. Ve umarım bizim kazandığımız güzel bir maç olur diyelim arkadaşlar. Bu videoya da bir yirmi like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, Clash Royale oynadığımı izleyen bir tayfa olabilir. Arkadaşlar Clash Royale'i bundan sonra şöyle şey yaptım. Öğlenleri internetim gelirse, internetim olursa Clash Royale yayın açmayı düşünüyorum. Çünkü keyif veriyor. Oyun sarıyor böyle. Sohbet muhabbet akıyor. Ya PES böyle bana göre canlı yayında oynanacak pek bir şey değil. Tabii gene PES için PES içi, PES üstünden içerik üretmeye devam edeceğim. Çünkü buralara bizi PES getirdi ve şey yapamayız. Onun dışında Clash Royale'den devam. Ha, arada PES yayınları olur mu? Tabii ki neden olur. Neden olmaz? Doğru ya, adam mısın be? Kaptan zaten. Hadi ku. Of, Torres'e geçer mi? Geçmedi.
Ve kulaklığım hala daha gelmedi arkadaşlar. Bir haftadan fazla oldu artık yani bir bildirim yaptım yani, dedim kulaklığımı getirin artık diye. Ve oyun dur kankam, oyunu durdurma ya. Oyunu durdurma be reisim. Şöyle bekliyoruz adamın gelmesini. Ben de sizi bekletmeyeyim. Ben bekleyeyim bari. Evet, rakibimiz nedense bugün bekleten bekletene. Oyun olsun rakip olsun. Allah razı olsun, bekletiyorlar. Kante, Kante'yi göremedim. Aa, olsun. Hadi Kubo. Of, içeri boş. To Fernando Torres. Uy, son anda inanılmaz müdahale Virgil van Dijk. Çok güzel geldik aslında orada. Bir şey diyeyim mi? Şu taktik çok iş yapıyor. Altı pas diyeceğim. Ekran değiştir. Bak içeriden Torres'e indirip gol atacağız. İstediğim gibi olmadı ama. Xabi Alonso. Kante. Az farkla. Az farkla dışarıda. Normalde orada Vieira'nın olmasına alıştığım için o kafa topunda. Vieira'yı görmeyince bir tuhaf oldum. Şöyle bakalım, şurayı tuttuk. Oliver Kahn'la dikti topu. Tony Adams indirirsin. Tony Adams yapma. Güvendiğimiz yerden vurma bizi. Kubo. Tamam. Çok güzeliz. Şöyle bir daha görsem. Dominik Szoboszlai'ye bomba gelir mi? Gelmedi. Top bizde kalmadı ki. Hadi Xabi Alonso. Hadi beyler. Hadi Bastoni. Hadi. Bastoni bu gol, gol de attı bu hafta. A gelebilir. Olmadı. Ben orada Aa, aldık hata. Haydi Michael Owen. Haydi Michael Owen. Hadi cüce. Aldık onu. Çok güzelsin. Çok güzeliz. Vur. İşte bu be. Çok güzel çift dokunuş. Üstüne çok güzel bir gol attık. Çift dokunuş gerçekten hayati önemli ya bu oyunda. Orada defans bir afallıyor mafallıyor. Atamıyor. Yine doldurdu. Ya sabır ya sabır. Kanki neyi düzeltiyorsun? Ben onu anlamıyorum ki Sezer'cim. Hani maşallah kadron da güzel. Ronaldo'su falan var. İşte stoperde Van Dijk'ı var. Ne yapıyorsun kankam? Orta sahası çok boş. Bekliyorum. Hala bekliyorum bu arada. Hala bekliyorum. Evet sonunda. Bu arada arkadaşlar sizler de video fikirlerinizi aşağı yazabilirsiniz. Onlardan güzel onları seçeceğim. Bir arkadaşımız da Türkiye'nin efsanelerini demişti. Ben o ondan ondan pek bir şey anlamadım çünkü arkadaşlar Türkiye'nin efsaneleri oyunda yok. Yani Türkiye'nin en efsane on biri falan değil mi? Alex, Sergen, Mergen, işte Hacı olsun. Onlar oyunda yok. Ben onu pek anlamadığım için. Hani öyle bir şey Türkiye'ye gelmiş geçmiş en iyi on bir desem çoğu futbolu bıraktığı için oyunda yok. İşte ondan dolayı oyunu çekemedim. Yoksa okuyorum arkadaşlar yorumlarınızı, video çektiğinizi derken Fernando Torres, El Nino, El Nino.
Evet. Dış plasesi var zannettim bu arada. Ah be Fernando Torres'in. Gene de onu atması lazımdı ya Torres'in. Bak kanka bak. Bu ne ya? Tekrardan geldik. Şöyle içeri doğru Szoboszlai ile. Şu korneri bir Torres, Fernando. Torres senden çok ümitliydim de olmadı. Bu video herhalde elli dakika olacak. Ben ona kanaat getirdim. Şöyle. İndir Tony Adams. Boyun da var. Fiziğin de var. Tane iniyorsun. Abi kontrolü gördünüz mü? Derken Michael Owen. Ah be. Hadi Xavi. Naneydik. Adamsın. Adam değilsin. She from Italia. Uf. Burada kendi editimi kendim yaptım bu arada. <laughs> Fernando Torres. Ah be. O topu pas bir tık daha hızlı olsa. Hayır. Kaleci. Kaleci ne yapıyorsun? Orada niye çıkışmadı? Ya Allah'ım bizi bulur bizi. Vallahi bizi bulur. Bayya dedik, ciğerimize bastık ya. Hadi. Olmadı. Hadi Adams. Ya Adams Allah var iyi de. Çok hantal geliyor bana. Tamam Szoboszlai. Hadi Xabi.
There will be three minutes added time.
Ya şu topuk pası sevdanız yok mu? Beni bitiriyor ya. Şu oyuncularımın topuk pası sevdası. İyi geliyorum. Tamam, ilk yarı bitti galiba. Evet, ilk yarı bitti böyle. İlginçtir. Çok ilginçtir. Yani maçı bayağı ilk yarı beşliğe de bilirdik hatta. Atamadık. Torres çok kötü. O bölgede ben hemen Torres'te onun yerini değiştirmek istiyorum. Torres gerçekten o bölgede çok, çok kötü. Ha, rakibimiz de yani Allah razı olsun hemen hazırlığını verdi yani.
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map. Thank you very much for your cooperation.
Bek tamam Owen. Xabi Alonso. Şöyle. Fernando Torres. Hadi kanka, hadi Torres, hadi Torres, hadi Torres. Yap oğlum içeri. Xabi Alonso. Xabi Alonso'nun orada ne iş var bilmiyorum ama gol sevinci attık yanlışlıkla. Pardon, pardon. Pardon. İşte bu ya, Torres böyle ya. Xabi Alonso atıyor ya. Forvetimiz yok orada ya. Oraya aldığım oyuncu. Allah'ım gene.
Biri yorumlarda biri sayabilir mi? Bu arkadaş kaç kere oyunu durdurdu? Acaba ne yapmaya çalışıyor? Bir saniye, ne oldu? Bakalım Süleyman'ın dediği gibi mi? Yok, tamam. Süleyman şey demişti. Mobil veride tek çubukta kalınca böyle internetin şey oluyormuş da olmadı. Acaba rakip hileyi mi açtı? Yoksa of. Michael Owen ya. Şu, şu adam işte bu kadar. Kante ikidir güzel asist atıyor. Dikkatimden kaçmıyor. Çok güzeliz. üç bir öndeyiz. Kanka bence çık oyuna. Evet evet çıktı çıktık. Daha da toparlayamazsın zaten. Evet arkadaşlar, bence çok güzel bir video fikriydi. Çok güzel bir içerikti. Ben oynarken yaparken keyif aldım. Sizler de video içerikleri fikirlerinizi aşağı yazarsanız sevinirim. Ben oradan güzel olanı, yapabileceğim olanı seçerim. Epic silmedik. <laughs> Oradan artıdayız. Epic'ler çok önemli. Yani her ne kadar kötü bir Epic silecek de olsam da Epic epic'tir arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum ve görüşlerinizi aşağı muhakkak bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.